Sevgili öğrenciler, biz bu üniteyi okulda işlemedik. Ama bizim Selim Efendi ne yapmış? Soruyu yapmış. Hem de yanlış yapmış. yetmiş sekiz kere söyledim. Çocuklar bilmediğiniz soruları sallamayın. Hepsini yapman farz değil ya. Selim neden bunu işaretliyorsun? Artist. Allah'ım ya Rabbim. Bilmediğin soruyu ne yapmıyorsun? Yapmıyorsun. He, biz bu soruyu işlemedik. Ama inanın işlediğimiz yerlerdeki gördüğünüz bilgilerden de bu soruyu çözebilirsiniz. Neden? Çünkü ben diyordum ya sevgili arkadaşlar, iddialıyım, adımı koyuyorum ortaya. Bu konuyla alakalı en az iki soru gelecek. Bağımlı değişken, bağımsız değişken, kontrol değişkeni. Heh. Bu da onunla alakalı arkadaşlar. Bakın. Yeşil ışık, beyaz ışık. yirmi beş derece, yirmi beş derece. Nemli toprak, nemli toprak. Şimdi soruyu okuyayım önce isterseniz. Yusuf yurttaki yukarıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. Deney sonucu aşağıdaki ifadeleri yazıyor. Nokta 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 fotosentez hızını etkiler. Bu deneyde su sıcaklık değişkenidir. Bu deneyde nokta nokta bağımlı değişkendir. Buna göre Yusuf'un noktalı yerlere yazması gereken ifadelerden aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Bakın arkadaşlar, bakın yazıyorum. Sıcaklık ve toprağın nemi, sıcaklık ve nemli toprak kontrol değişkeni değil mi? Evet. Kontrol değişkeni. Yeşil ışık, beyaz ışık. Bakın iki deneyde neyin etkisini araştırıyorsan sen sadece onu değiştireceksin. Işık rengi. Bağımsız değişken. Nereden anladım? Selim çok iyi biliyor bunu. Selim'in sınıfa huzurunu etkisini araştırmak istiyorsan sen Selim'i çıkar dışarı. Selimsiz ders anlat. Bir de Selimli ders anlat. Selim burada bağımsız değişkendir. Etkisi araştırılan değişkendir. Fotosentez hızını etkiler. Yani bağımsız değişken. Şimdi bu deneyde bağımlı değişken arkadaşlar etkilenen, bağımlı değişken etkilenendir. Bağımlı değişken etkilenendir. Bağımlı değişken etkilenen.
Peki etkilenen varsa bir de etkileyen vardır. Etkileyen arkadaşlar, etkileyen ise bakın etkileyen ise bağımsız değişkendir. Bağımsız değişken etkileyendir. Bağımlı değişken etkilenendir. Ee, burada bize ipucu vermiş Selim Efendi. Fotosentez hızını etkiler. Etkilenen fotosentez hızı. O zaman bu deneyde bağımlı değişken nedir? Fotosentez hızı. Fotosentez hızı. Şudur değil mi? Bu deneyde su sıcaklık kontrol değişkenidir. Bakın kontrol değişkenidir. Fotosentez hızını etkiler. Etkileyen bir şey etkilemiş değil mi? Etkileyen, etkileyen ise arkadaşlar kimdi? Işık rengi. Işık rengi yazılır. Kontrol değişkeni yazılır. Fotosentez hızı. Bağımlı değişken fotosentez hızı yazılır. Ya Toprak ne alaka ya? Ah Selim ah. Bilmiyorsan yapma bari. Deli etme hocanı. Kaptaki baz çözeltisi üzerine musluk açılarak asit çözeltisi ekleniyor. Bazın üzerine asit ekleniyor. Şimdi arkadaşlar bazlarda O H eksi, tamam mı? Eksi normalde onun üzerine yazılır. Ama nasıl yazacağımı şu an bilemiyorum. Hidroksit iyonu değil mi yani? Siz onu anladınız. O H eksi yazılır. Asitlerde H artı vardır. Bolluğu vardır. Diyor ki e, kaptaki baz çözelti üzerine baz, yani baz. Burada bol bol ne vardır? O H eksi vardır. Musluk açılarak asit ekleniyor. Bazın üzerine asit ekleyince ne olur? Nötrleşmeye başlar değil mi? Yani O H eksiler azalır. Çünkü damlattığın asitteki H artılar O H eksilerle birleştirir. Ne oluşur? Selim. Su oluşur. Şu bazdaki O H eksiler üzerine damlanan H artılarla şey asitteki H artılarla birleşir, su oluşur. Onun denklemini yazıyorum. O H eksi artı <coughs> H, şu şunu sileyim.
H, H, O. Bakın şimdi. Kalem alayım elime. O H eksi artı H artı eşittir H iki O. Heh, böyle işte. Buna göre O H eksi iyonunun miktarını zamana göre değişen grafik. A, A şıkkında diyor ki O H eksi değişmez. Yanlış. B şıkkında diyor ki artar. Yanlış. C şıkkında diyor ki artar. Yanlış. D şıkkında diyor ki azalır. Neden? Çünkü bazın üzerine o asit damlattığın zaman bazın O H eksileri azalır. Hatta tersinden konuşalım. Asidin üzerine baz eklediğin zaman da bu sefer asidin H artıları azalır. Evet, diğer soru. Yani biz bu soruyu yapamayız. Neden? İşlemedik çünkü. Ama bizim Selim Efendi, ah Selim ah, yapmış. Neye güvenerek yapıyorsun ki Selim? Arkadaş işlemedik biz bu konuyu. Hamurun kabarması, oksijensiz solunumuna. Ya la ilahe illallah ya, deli ediyorsun hocanı. Yapmadık arkadaşım, biz bunu yapmadık. Ha, işaretlememiş zaten. Bak bak bir de uğraşmış. Bak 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 bak. Bir de uğraşmış. Bak yapmadık biz bu konuyu. Elektrik konusunu işlemedik. Ha, çok merak ediyorsanız açıklayın bunu Selim Efendi. Tankerlerin şöyle arkasında bir zincir vardır. Yola sürer, sürter. Neden? Çünkü kopmuştur ucu. Bunun bir ucu diğer tarafa bağlıdır. Hayır çocuklar <laughs> hiç alakası yok arkadaşlar. Tankerin içindeki sıvı var ya. Sürekli tanker giderken şöyle sıvı sallanır. Elekt- sürtünmeyle elektriklenme olur. Allah muhafaza kıvılcım çıkar, patlar. Hele bir ak- akaryakıtsa tanker patlar, uçar gider. Hı. Arkadaşlar o elektriklenmeyi sürekli ne yapmak lazım? Nötrlemek lazım. Ee, sürtünmeyle olan elektriklenmeyi nötrlemek için de şöyle toprakla en güzel nötrleme olur. Ee, toprağa o yüzden bir zincir sürer. Sürekli böyle topraklama olsun diye. Yani toprak dediğim yani zemine. Tankerin yerle ve ya bize şey soruyor. Burada zincir neden e, yere soruyu okuduğunuz zaman zincir neden yere sürüyor diye sorar. E, bunu sormuş. Yere değecek şekilde zincir takılıdır. Sebebini sormuş. Tankerin yerle ve havayla sürtünme sonucu tanker üzerinde oluşacak yükün topraklanması sonucu nötrlenir. Evet, cevap A şıkkı. Selim gördüğünüz gibi yine sallamış İşkembe-i Kübra'dan. yetmiş sekiz kere söyledim Selim sallama diye, bilmediğin soruları geç diye. YouTube'da YouTube'da şimdi delilendiriyorsun hocanı. Çocuklar biliyorsan yap, bilmiyorsan yapma. Hadi Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri candan öte.